Merhabalar. Biz EN TV YouTube kanalından geliyoruz. Yarın erken seçim olursa hangi partiye veya hangi adaya oy vermek istersiniz?
Vallahi aday şimdi kesin belli değil ama şey AK Parti'ye veririz.
Partiye. Peki neden?
AK Parti gene bunların içinde en dürüst, en sağlamı AK Parti'dir.
Yarın erken seçim olursa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Şu ana kadar baştaki reise şu ana kadar vermiştik ama bundan sonra biraz düşünmem lazım.
İkinci olarak kimi görüyorsunuz?
İkinci parti olarak da değil, farklı şeyler çıkarsa veyahut da hiç kullanmayacak gibi görünüyorum.
Yarın erken seçim olursa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi abi kimseye düşünmüyorum. Yani kimseye vermeyeceğiz, kullanmayacağım yani.
Peki neden?
Abi hepsi aynı ya. Kime vereceğiz?
Peki gençlerin önünün açık olduğunu düşünüyor musunuz Türkiye'de?
Yok abi ya, ne açık ya. Stres abi, hep stres yani, iş var ama düşük abi fiyat. Yani çalışıyorsun ucuz. Ama gel gör ki bir şey alıyorsun çok pahalı ya.
Yarın erken seçim olursa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye.
Yarın erken seçim olursa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kararsız oy kullanmak istemiyorum.
Böyle düşünmenizi gerektiren sebep ne acaba?
Hayat şartları bağlı olması, geçim için zorlaştı. Bir şey alıyoruz mesela, mesela 500 alıyoruz, 900 oldu. Her şey bağlı oldu. Durmaz zam geliyor. Önemli olan bu zamlar durması önemli.
Asgari ücret dün 22.104 TL olarak açıklandı. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Azdır. Bu hayat şartları göre azdır.
Geçinilebilir mi o parayla?
Zor biraz.
Yarın erken seçim olursa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yine iktidar partiye veririm. Şu an ondan iyi hizmet eden bir parti başka göremiyorum.
Başka bir partiye alternatif olarak oy vermek isteseydiniz?
Yeniden Refah Partisi.
Yeniden Refah Partisi. Yarın erken seçim olursa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Erken seçim olursa kime oy
Oy vermemek için çalışacağım. Bu CHP'ye oy vermeyeyim de kime veririmse veririm.
Yarın erken seçim olursa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP'nin nedir? Özgür Özel. Başımızın tacı, başımızın üstünde yeri var. Anamızı ağlattı Tayyip. Daha kendine oy mu vermek? Girdi kulübüye tövbe. Ekmeğe muhtaç olduk. Nana muhtaç olduk. Bir motora 36 milyar ceza yazılır mı? Elektrikli bir motora. Yok, plakası var. Ehliyetim var. Gece tutmuş çocuğa 36 milyar ceza yazdı. Ben nereden vereceğim bu 36 milyar cezayı?
Merhabalar, EN TV YouTube kanalından geliyoruz. Yarın erken seçim olursa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Abicim ben Fatih Erbakan'a vermeyi düşünüyorum. Bu iktidarın gitmesi için Fatih Erbakan çalışkan, dürüst bir adamdır. Yani bu iktidar bir çıksın da yakamızdan, kim oluyorsa olsun.
Yarın erken seçim olursa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yani şu anda başımızdaki iktidar başarısız olduğu için yani ya yeni bir Parti gelirse veya şu anda Yeniden Refah Partisi, Yeniden Refah Partisi'nden iyi bir aday çıkarılırsa ona oy vermeyi düşünüyoruz.
Peki bu ülkede Yeniden Refah Partisi başa geldiği zaman gençlerin önünü açacağını düşünüyor musunuz?
Önünü açacağını düşünüyoruz, istihdam yaratacağını düşünüyoruz yani. Çünkü bu şeyde çalışmalarını görüyoruz yani bazı şeyleri gösteriyorlar.
Yarın erken seçim olursa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti hayır.
Peki alternatif bir parti olarak kimi görüyorsunuz?
Refah Partisi düşünüyor şu an.
Peki Refah Partisi başa geldiği zaman istihdam yaratacağını, ülkenin sorunlarını çözeceğini düşünüyor musunuz?
Çözer.
Yarın erken seçim olursa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye veririz.
Peki alternatif olarak bir partiyi görüyorsanız bu hangi parti olurdu?
Gördüğüm bir parti şu an için yok ya.
Yarın erken seçim olursa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Hiçbirine. Kesinlikle kimseye oy vermek istemiyorum. Sandığa gitmeyeceğim. Çünkü siyasetçiler halkı düşünmüyor. Herkes kendi cebini düşünüyor.
Yarın erken seçim olursa kime oy vermeyi düşünürsünüz?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermek istiyorum.
Yarın erken seçim olursa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Önceki seçimde zaten Refah Partisi'ne vermiştim. Hala da araştırıyorum, takip ediyorum. Yani Refah Partisi'nin yineden kazanacağına inanıyorum. Ülkemiz için hangisi iyiyse, ülkemize, halka, millete hizmet hangisi iyi yapıyorsa o kazansın.
Yarın erken seçim olursa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Fatih Erbakan.
Neden peki?
Yani kendisini dosdoğru yolda olduğunu bildiğimiz için, babasının yolundan gittiği için, Necmettin Erbakan çizdiği perspektiften şaşmadığı için, kendisi milli görüşçü olduğu için destekliyoruz. Biz de milli görüşçüyüz.
Yarın erken seçim olursa kime oy vermeyi düşünürsünüz?
Yeniden Refah'a niyetim var benim. Çünkü Fatih Erbakan'ın gittiği yol beni biraz cezbediyor, hoşuma gidiyor yani yaptıkları istihdam alanında işsizlik sorunlarını falan çözebileceğine inanıyorum.
NTV, Türkiye'nin en iyisi, en doğrusu. Hayatı bizimle takip edin. Abone olun, gerçeği kaçırmayın.